Tatil günleri sevdiklerinle birlikte keyifli vakit geçirebildiğin değerli günlerdir. Peki keyifli vakit geçirmek için Xbox'ın bir dolu harika co-op oyunundan daha iyi bir yol var mı? Hiç zannetmiyorum. Eşli oyun ve Gears of War en az Marcus Fenix ve Dominic Santiago kadar birbirine yakışıyor. Bu efsanevi üçüncü şahıs nişancı oyunu serisi destansı hikaye anlatımı, şiddetli çatışmaları ve akıllara durgunluk veren set parçaları sayesinde tek başına oynandığında zaten oldukça heyecan verici bir yolculuk. Ama kalabalığın üstesinden birlikte gelebilmek için hemen yanında oturan biri varsa inanın bana bu keyif tamamen farklı bir seviyeye çıkıyor. Takım arkadaşının yardımına son anda yetişip seni canlandırdığında onu hiç sevmediğin kadar sevecek, istediğin sniper tüfeğini senden önce aldığında ise hiç etmediğin kadar nefret edeceksin. Bu gerçekten birlikte çıkmak için harika bir yolculuk ve Xbox Game Pass'le beş bölümlük efsanenin tamamını oynayabilirsin. Aksiyon R P G oyunu The Ascent'te ise distopik bir geleceğe yolculuk yapacaksın. Bu ışıltılı neon ışıklarıyla dolu metropol özellikle Xbox Series X ve S'te altmış F P S'te çok hoş görünüyor. Ancak olay aslında son derece karanlık bir şirket tarafından baskıcı bir şekilde yönetilen bir metropol. Bu şirket sebebi bilinmedik bir şekilde birdenbire kapanınca herkes için daha parlak bir gelecek inşa etme fırsatına sahip oluyorsun. Arkanda sağlam bir arkadaşın varsa zorluklara göğüs germek çok basitleşir. Ve The Ascent'in geniş cephaneliği sayesinde her zaman talihsiz düşmanların üzerinde test edecek yeni bir şeyler bulman mümkün. Ve elbette oyunun Xbox Game Pass'te mevcut olduğunu da belirtelim. Overcooked oynarken üzerinde hissettiğim baskı insanlığın geleceği için savaştığın zamanki kadar yoğun değil elbette. Ama oynarken kesinlikle her yönüyle hissediliyor. İlk bakışta bu yemek pişirme simülasyonu arkadaşınla biraz zaman geçirebileceğin sevimli bir yol gibi görünüyor. Malzemeleri neşeyle ileri geri atıp doğrayıp pişiriyorsun ve yüzünde bir gülümsemeyle her türlü leziz yemeği servis ediyorsun. Buraya kadar her şey yolunda. Ama sonra siparişler birikmeye başlıyor. Hızın artması gerekiyor ve ekip çalışman biraz daha gerginleşmeye başlıyor. Mesela spagetti gibi daha karmaşık yemeklere gelindiğinde ise bir anda kendinizi birbirinize bağırırken bulacaksınız. Tatillerine tatlı sert ve heyecan eklemek istersen Overcooked ikiyi Xbox Game Pass'te bulabileceksin. Yılları geri almak ve eski tarz bir arcade aksiyonuna katılmak istersen Shredder's Revenge şu anda Xbox ve P C Game Pass'te mevcut. Ninja Kaplumbağalar, Usta Splinter ve dostları April olarak oynayabileceğin bu side-scrolling oyununun oynanışı o kadar basit ki yeni gelenler ve oyun oynamayanlar kontrolü ele almakta hiç zorlanmayacak. Usta eller ise kesinlikle nostaljik bir deneyim yaşayacak. Okulu bitirmiş olabilirsin ama Escape Academy'de hala öğrenilecek pek çok numara var. Bu birinci şahıs bulmaca oyunu bir çıkış yolu bulman gereken kurnazca tasarlanmış bir odayla adeta bir zeka testi. Ayrıca oyun uslu durup motive kaldığından emin olmak için çeşitli numaralar içeriyor. Escape Academy tatillerde biraz beyin jimnastiği yapmaktan keyif alanlar için mükemmel bir alternatif. Ve evet, bu oyunda Xbox ve P C Game Pass'te mevcut. Nobody Saves the World izometrik bir açıda dehşet bir takım aksiyonu sunuyor. Ancak işlerin aşırı derecede ciddileşmesini önlemek için de hoş bir mizah anlayışı içeriyor. Bu oyunda sen ve oyun eşin adeta hiç kimse olarak her biri kendine özgü yeteneklere ve avantajlara sahip bir dizi farklı forma girmeyi öğreneceksin. Bir anda bir at olup sonra bir anda bir kaplumbağaya dönüşebileceksin. Ateş püskürten ejderhalardan robotlara, hatta bir zombiye kadar yelpaze geniş. Son derece çeşitli yetenekleri karıştırıp eşleştirmeyi bir kenara koyuyorum. Bu aynı zamanda komik ve korkunç sonuçlara yol açan gerçekten saçma bir oyun. Çok net, Nobody Saves the World Xbox Game Pass'teki en hoş absürt oyunlardan bir tanesi.
Co-op oyunlarının tek eğlencesi elbette deli gibi düğmelere basmak veya komedi içeren senaryo barındırması değil. Daha sakin bir yerel çok oyunculu deneyim arayanlar Stardew Valley'e kesinlikle bir göz atmalı. Şu anda Xbox ve P C Game Pass'te mevcut olan bu sakin çiftçilik simülasyonu sana sakin bir kırsal topluluğun parçası olma, ekip biçme, hasatları satma ve yeni komşularınla tanışma şansı veriyor. Bildiğimiz gibi bir elin nesi var, iki elin sesi var derler. Elbette bu işbirliği ikinize de arkadaş edinmek için bolca zaman kazandıracak. Ancak aklında evlilik varsa aynı kişiye aşık olmamaya dikkat edin, aksi takdirde bu rahat bir oyun olmaktan çok daha uzağa gidebilir. Evlilik demişken It Takes Two'dan bahsetmeden geçmek olmaz. Bu birliktelikleri dağılmak üzere olan evli bir çiftin oynadığı bir platform oyunu. Ve bu çift ayrıca sihirli bir şekilde minyatür bebeklere dönüştü. Ayrıca elektrikli süpürgeler ve eşek arıları tarafından ciddi şekilde öldürülme riskiyle karşı karşıyalar. Yani evet, bu evde pek çok sorun var. Neyse ki her yeni seviye çiftimize yararlanabilecekleri birkaç yeni güç ve eşya sağladığından bulunacak pek çok çözüm de var. Yer çekimine meydan okuyan çizmelerden düşmanlarının kabusu olacak S A P Gun'a kadar It Takes Two çeşitli çözümlerle sürekli olarak işleri karıştıracak. Nihayetinde bu bir oyun. Yılın ödülünü kazanmış bir oyun. Ve tamamen iletişim ve işbirliğiyle ilgili bir oyun. Bu nedenle tatillerde daha iyi geçinmenize bile yardımcı olabilir. Seni hiç şaşırtmayacak başka bir şey daha söyleyeceğim. It Takes Two'yu da E A Play sayesinde Xbox ve P C Game Pass'te bulabileceksin. Sen ve oyun arkadaşın yeterince yaratıcı fikirlere sahipsen Minecraft'ın renkli dünyasında bir maceraya atılmayı denemelisiniz. Xbox ve P C Game Pass'te bulunan Minecraft aklına gelebilecek her şeyi inşa etmen için sana bembeyaz bir sayfa sunuyor. Ayrıca yanında madencilik veya crafting yapan başka bir kişi varsa her türlü inanılmaz yapıyı yarı yarıya daha kısa sürede inşa edebileceksin. Yani bilen bilir, matematiğim iyidir. Ya da hayatta kalma modunda şansını deneyebilir, el yapımı sığınağının içinde birlikte saklanabilir ve creeper'ları uzak tutmaya çalışabilirsiniz. Her iki durumda da Minecraft'ı co-op modunda oynamak bu sevilen blok dünyasına yepyeni bir boyut kazandırıyor. Goat Simulator üç aslında serinin ikinci oyunu ve evet, bu hiç mantıklı değil. Yani Goat Simulator'dan da mantıklı bir şey beklemiyordun sanırım. Tamamen açık uçlu olduğu için bu kaos dolu oyunda bir arkadaşınla takılmak ve komik zaman geçirmek gerçekten eğlenceli. Bu oyunun kazanmak ya da kaybetmekle ilgili hiçbir derdi yok ve toplayabileceğin yüksek puanlar bile asıl mesele değil. Oyunun asıl amacı mümkün olduğun kadar anlamsız bir kaosa neden olmak. Çünkü bunu yapmak bildiğin eğlenceli. Daha kapsamlı bir Goat Simulator deneyimi için Xbox Game Pass'teki ilk oyunu kontrol edebilir veya Goat Simulator üçü edinebilirsin. Dediğim gibi bu oyunlar sevdiklerinle birlikte bir araya gelmen için bahane olabilir veya sonraki tatil günlerini bir gaming partisi düzenleyerek geçirmene ilham olabilir. En sevdiğin co-op oyunlarını yorumlarda bizimle paylaşmayı unutma ve elbette daha fazla öneri için takipte kal. Hoşça kal.